Değerli konuklar, Hacettepe Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü tarafından düzenlenmiş olan dördüncü Uluslararası Türkiyat Araştırmaları Sempozyumu'nun ikinci gününde ilk oturumu e, izninizle açıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum ve ilk konuşmacımız Doçent Doktor Nesrin Bayraktar Erten'i kürsüye davet ediyorum. Nesrin Hanım e, eski bir Hacettepe'li, bizim değerli bir meslektaşımız. Çanakkale Üniversitesi'nde görev yapmakta. Ama aynı zamanda son iki yıldır İngiltere'nin Exeter Üniversitesi'nde araştırmalarını sürdürüyor. E, bildirisinin adı Ölmekte olan Türk Dilleriyle ilgili alınabilecek önlemler üzerine. E, buyurun Nesrin Hanım.
Ee, benim konum biraz teorik olduğu için elimden geldiğince sizleri sıkmamaya çalışacağım. Ee, günümüzden otuz beş bin yıl önce ilk insan formu olan Homo sapiens tarih sahnesine çıktığına göre dillerin temelleri o zamanlardan atılmış olmalı. Her bir dil bu kadar uzun süreli bir emeğin ürünü olmalı. Doğada canlıların iletişim sağladığı bilinmekle birlikte hiçbir canlının iletişimi insan düzeyinde değil, hepimizce malum. Yapılan araştırmalara göre yeryüzünde birçok e, tehlike altında tür var. E, balık türlerinin yüzde beşi, bitkilerin yüzde sekizi, kuş türlerinin yüzde on biri, memelilerin yüzde on sekizi ve dillerin yüzde kırktan fazlası yok olma tehlikesi altında. Bu yüzdelere göre diller yok olma tehlikesi açısından doğadaki canlılara oranla daha fazla yardıma ihtiyaç duymaktalar. iki bin bir yılı verilerine göre dünya çapında en azından altı bin dokuz yüz on iki farklı dil mevcuttur. Birçok dil bilimci yirmi birinci yüzyılın sonunda bu dillerin yalnızca yarısının konuşulmaya devam edeceğini öngörmektedir. Yüzden az konuşuru olan, tabloda gördüğünüz gibi, e, yüzden az konuşur olan beş yüz kırk sekiz dil dünyada konuşulmakta olan dillerin yüzde onuna yakın. Bu dillerin konuşur kitlesinin yaşlı nesil olduğu ve onların ölmesiyle konuşur sayısının daha da azalacağı ya da tamamen yok olacağı düşünülürse beş yüz kırk sekiz dilin birinci derecede yok olma tehlikesi altında olduğu anlaşılmaktadır. Yok olma tehlikesi altındaki diller yoğun olarak Sibirya, Kafkaslar ve Amazon bölgesindedir. Diller nasıl yok olur konusuna geçmeden önce bazı terimlerden söz etmek istiyorum size. İlki azınlık dili. Geniş bir kitle içinde az sayıda kişi tarafından konuşulan dile azınlık dili denilmekte. Azınlık dili konuşur sayısıyla ilgili olmakla birlikte her zaman yok olma tehlikesini işaret etmez. Söz gelimi Türkçe birçok Avrupa ülkesinde çalışan Türkler tarafından kullanılmaktadır ve bu ülkelerde azınlık dili oluştursa da yok olmaya yüz tutmuş diller arasında kendisinden söz edilemez.
Ço-, e, ikincisi çoğunluk dili. E, başka azınlıkların da bulunduğu bir coğrafyada genel ve yaygın olan çoğunluk tarafından kullanılan dile, e, çoğunluk dili denmekte. Amerika'da İngilizce pek çok dile göre çoğunluk dili özelliği gösterir söz gelimi. E, üçüncü terimimiz ana dili, biraz sorunlu bir terim. Sıklıkla kullanılan, e, bu terimde, e, kişisel olarak ben bir bireyin annesinin, e, dili olarak anne dilini kabul etmiyorum. E, kişinin kendisini en iyi ifade ettiği ve bir problem anında ilk olarak başvurduğu dilin ana dili olduğunu düşünüyorum. Bazı bir dil bilimciler böyle düşünüyorlar ama bazı dil bilimciler de ilk öğrenilen dile ana dili, e, diyorlar. E, ve ana dili, kişinin bildiği dil sayısı, kendini en iyi şekilde ifade ettiği dil sayısı birden fazla olduğunda da iki dillilik veya çok dilliliğe de işaret edebilir. E, miras dil ise atalar dili olarak da adlandırılabilecek bir terim ve artık yaşamayan atalara ait olan dil. Avrupa'da çalışan Türklerin üçüncü nesil çocukları için Türkçe artık ana dili olmaktan çıkmıştır. Birçok nesil, e, sonra da, e, gü-, birkaç nesil sonra da günlük hayatta, eğitimde ya da işte kullanılmadığından miras dil durumuna düşe-, düşebilir. E, yerel dil ise bir topluluğun içinde bulunduğu topluma ait olan ve daha yaygın olan dildir. Daha yaygın iletişim sağlayan dil terimi de kullanılabilir. Britanya, İskoç ve Gal halkı için İngilizce yerel dil durumundadır. Yerel dil için taban dil, e, ya da matrix dili de denebilir. Baskın ve baskın olmayan dil, yerel dil terimiyle karşılanabilecek bir kavram gibi görünse de azınlık durumundaki dillere baskı yapması ve tehlike arz etmesi nedeniyle farklı olarak ele alınmalıdır. Bilim, sanat ve ekonomi dünyası için İngilizce baskın dil durumunda olup pek çok dili tehlike altında bırakmaktadır. Tehlike altında, tükenmekte ya da baskın olmayan dil, genel olarak ekonomik olmakla birlikte çeşitli nedenlerle baskın bir dilin etkisi altına girmiş ve yok olma süreci başlamış olan dile bu adı veriyoruz. Dil değiştirimi, e, çeşitli nedenlerle bir toplumun kendi dilini bırakıp <clears throat> baskın ve yer, e, <clears throat> baskın ya da yerel dili kullanmaya başlaması durumudur. E, dillerin yok olma tehlikesi altına girmesi ya da yok olması Grenoble ve Vahil, e, Veili tarafından dil erozyonu adı altında incelenmektedir ve dil ediniminin karşıtı olarak kabul edilmektedir. Dört türünden söz ediliyor kaynaklarda. Ana dil erozyonu, <clears throat> ani dil erozyonu, özür dilerim. Dillerin konuşurlarının hastalık, savaş, doğal afet gibi nedenlerle, e, aniden yok olması. Kökten dil erozyonu, ani dil, e, aşınımı ya da erozyonuyla benzerlik göstermekle birlikte soykırım ya da bastırma gibi politik nedenlerle dillerin yok olmasıdır. Aşamalı dil erozyonu, baskın bölgesel E, bir dil ya da ulusal geçerli bir dil nedeniyle dilin göreceli olarak yavaş yavaş yok olma sürecine girmesidir. İlk aşamada iki dillilik görülse de bu zamanla yerini dil değiştirimine kolayca bırakır. Dil kaybı aşamalar olarak gerçekleştirildiğinden önlem almakta gecikilmesi sıkça karşılaşılan bir durumdur. Kökten uca dil erozyonu. Latin kökenli dillerde görüldüğü gibi dilin kendisinin kullanımdan düşmesine karşın din törenlerinde ya da bazı ayrı nitelikli törenlerde yaşamaya devam etmesidir. Bu tür erozyonun en yumuşak biçiminde dil hala yerel halk tarafından kullanılır. En keskin halinde ise dilden bazı parçalar yerel halk tarafından törenlerde hatırlanır. Dillerin yok olma tehlikesi açısından sınıflandırılmasında altı basamak söz konusu. İlki güvende. Ee, bir dil ait olduğu toplumun bütün nesillerince tüm, e, tüm ya da tamamına yakın alanında kullanıldığında güvende olarak değerlendirilir. E, risk altında bir toplumun üyelerince çeşitli yaş gruplarındaki bütün bireylerce kullanılan diller için e, e, kullanılan bu terim konuşur sayısının azlığına işaret eder. Kaybolmakta bir toplumun kendi dilinden başka bir dile geçiş yapması sonucunda konuşur sayısındaki azalmanın gözlenebilir hale gelmesi durumudur. Can çekişmekte dilin kullanımının yaşlı nesile, e, nesille sınırlı olması ve çocuklara aktarılamaması durumu. Yok olmak üzere az sayıda yaşlı nesil e, tarafından ve yalnızca özel durumlarda kullanılan diller için söz konusudur. En son basamağımız yok olmuş, tek bir konuşur bile kalmamış diller için bunu kullanıyoruz. Dilleri yok olmaya götüren nedenler e, sınırlı sayıda olup neredeyse tehlike altındaki e, bütün diller için söz konusudur. Azınlık dili durumuna düşme bunlardan ilki, yaşanan ülkedeki baskın dilin etkisi zamanla kültürel asimilasyon ve dil bilimine, dil bilimsel karışmaya neden olabilir. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Makedonya gibi ülkelerde yaşayan Türklerin dillerinin durumu buna örnek olarak gösterilebilir. Dilin konuşurlarına uygulanan baskı. Bir dil veya dil konuşurlarına karşı uygulanan politik veya sosyal ayrımcılık dillerin yok olma tehlikesine girmesine neden olabilir. Bu durumda atalar dili evde konuşulmaya devam edebilir ya da gördükleri baskı nedeniyle kişiler evde çocuklara bu dili öğretmeyi reddedebilirler. Tofa dilinin son konuşurlarından olan Konstantin Mukayev, çocukken gönderildiği köy okulunda derslerin yalnızca Rusça olduğunu ve hiçbir şey anlayamadığını, Rusça dışında verilen cevaplar için dövüldüğünü, sabahları öğretmenin gösterdiği sopayı asla unutamadığını, bu yüzden de Tofa dilini çocuklara aklına aktarmaktan vazgeçtiğini ifade ediyor örneğin. Irkutsk ve Rusya'da yaşayan Tofa dili konuşurlarının sayısı Wikipedia'ya göre üç yüz yetmiş sekizdir. Ancak Harrison iki bin beş verilerine göre otuz yetişkin sayısı vermektedir.
Bir başka neden kitle iletişim araçlarının baskısı. Kitle iletişim araçları konuşur sayısı fazla olan diller için bile büyük bir tehlikedir. Artık hemen her eve girmiş olan bilgisayar ve İngilizce, İngiliz, internet, özür dilerim, İngilizce öğrenmeyi zorunlu kılmakta ve birçok iş kolunun terminolojisinin de bu dille oluşmasına neden olmaktadır. Bu durumun devam etmesi pek çok dili güçsüz duruma düşürebileceği gibi karma ve karışık dillerin oluşmasına neden olmaktadır. Ana dil çevirisi yapılmamış dizilerin de bu durumu tetikleyen bir başka unsur olduğu görüşündeyim. Küreselleşme ya da ekonomiye dayalı nedenler, son yıllarda herkesin dilinde olan küreselleşme, ekonomik hayatın uluslararası platforma uyum sağlayabilmesine yönelik bir süreç olarak tanımlanmaktadır. Küreselleşme konuşur sayısı az, ekonomik e, ya da siyasi gücü zayıf toplumları tehdit eden unsurların başında yer almaya başlamıştır. Küreselleşmenin çok tartışılan yönlerinden biri de uluslararası güce sahip ekonomik sistemlerin küçük ya da büyük toplumları kendilerine benzetme yönündeki baskısıdır. Uluslararası olabilme yolunda çoğu toplum geleneksellikten daha çok modernleşmeye yönelmektedir. Bu da toplumların ve bireylerin kimliklerinin özünü oluşturan tarihsel, sosyal, kültürel ve ekonomik bağları zayıflatmaktadır. Bireylerin dillerinin önemi UNESCO'nun e, beş makaleden oluşan evrensel bildirisinde her bireyin kültürel kimliği, kimliği doğrultusunda kendini ifade etme özgürlüğü vardır ve özellikle ana dilinde olmalıdır şeklinde ifade edilmiştir. Ve bu bildirgenin ardından dikkatler tehlike altındaki dillere e, yönelmiştir. Bir dilin yok olmasıyla neler yitirilir? Şimdi bunlardan biraz söz etmek istiyorum. Dilin ne olduğuna ilişkin bütün tanımlarda yer alan ortak noktalar insanlar arasında iletişimi sağlaması, unsurlarının nedene dayanmaması ve kültürel aktarma aracı olmasıdır. Dillerin kültürleri yansıtma özelliği o kadar güçlüdür ki diller kültürlerdeki her türlü değişikliği mutlaka yansıtırlar. Yeni komşular, yeni dinler, yeni yaşayış biçimleri, sözcükleri ve dile hemen yansır. Dillerin var olma nedeni konuşurları olduğundan bir dil öldüğünde bu yalnızca o dilin son konuşurların öldüğü anlamına gelmez. Konuşurların yok olması dillerin de yok olmasına neden olur. Elbette ki dille birlikte bir toplum, bir nesil ölür. Ancak daha önemlisi dilin yok olması birçok değer yargısının, yaşantının, başka toplumlarla paylaşımların, kısacası bir kültürün ölümünü de beraberinde getirir. iki bin birde yaşamını yitirene dek tehlike altındaki diller üzerinde çalışmış olan dil bilimci Ken Hale, kendisine bir dil kaybolunca neler kaybolur sorusunu yönelten araştırmacıya şöyle söylemişti. Dilinizi yitirdiğinizde kültürünüzü, entelektüel kimliğiniz, zenginliğinizi, bir sanat eserini yitirirsiniz. Bu, Louvre Müzesi'ne atılmış bir bomba gibidir demektedir.
Her dil konuşuru, konuşurları tarafından uzun bir süreç içinde oluşturulmuş bir hazinedir. Bu dilin ölümü, bir dilin ölümü aslında bir medeniyetin yok olmasıdır. Yazılı diller için hiç değilse bazı değerlerin geleceğe aktarılması mümkündür. Bir, bir dille <clears throat> birlikte yok olan değerler sıralanacak olursa, bilgelik ürünü olan sözlü tarih, şiirler, destanlar, halk hikayeleri, fıkralar, bilmeceler, atasözleri, ninniler, şarkılar, deyimler, kalıplaşmış sözler ilk akla gelenler arasındadır. Bunların tümü söz konusu dilin ortak aklının ürünleridir. Dünyadaki tüm dillerin ortak akıl ürünlerini anlayabilmek, insan beyninin giz-, beyninin gizli kalmış yönlerini anlamaya yardımcı olacaktır. Peru Amazon ormanlarında üç binden az konuşuru olan Urarina dilinin cümle içindeki öge sıralaması tümleç, yüklem, özne biçiminde olup bilinenlerden farklılık göstermektedir. Hint-Avrupa dilleri için özne, yüklem, tümleç, Türkçe ve Almanca için özne, tümleç, yüklem olan bu sıralamanın bir başka olasılığı olarak Galce için yüklem, özne, tümleç örnekleri verilirken Urarina dili insan beyninin bir cümle oluştururken kullanabileceği olasılıklara bir yenisini eklemiştir. Tofa dilinin son konuşurlarından biri olan Marta Congreva sözlerinde Tofa dilinin ölüm için sözlerinde ölüm için çilek toplamaya gitmek dendiğini eklemişti. Dillerin hayvan, bitki ve renk adlandırmaları da insan beyninin dili üretirken çalışma sistemini anlayabilmek için büyük önem taşımaktadır. Ayrıca tüm dilleri anlamak, dilleri ve dile ait ürünleri her açıdan sınıflandırabilmek için de önemlidir. Fosil halinde bulunan ve adları sonradan verilmiş, bizlerin ancak müzelerde görebileceğimiz birçok canlı türünün adı büyük olasılıkla çoktan ölüp gitmiş dillerde mevcuttu.
Alo. Buyur. Aleyküm Жакшы. Hı.
Birçok farklı takvim ve sayma biçimi kültürlerin ve dillerin erimesiyle yok olmuştur. Tüm bunları, bunlar göstermektedir ki dillerin yaşatılması ya da yeniden canlandırılması evrensel bir miras içinde gereklidir.
Каердесиң?
Dillerin yeniden yaşatılmasına dair alınabilecek önlemler.
Кеч.
Tehlike altındaki diller için alınabilecek yaşatma önlemleri konuşur sayısına ve konuşurların niteliğine göre farklılık göstermektedir.
Сегиз, сегиз, сегиз жарымдарда.
Söz gelimi az sayıda konuşuru olan bir dil ile yüzden az konuşuru olan bir başka dilin yüz yüze geldiği tehlike farklı olduğu gibi binden fazla konuşuru olan ancak konuşurları yaşlı nüfustan oluşan bir dil ile beş yüz konuşuru olan ancak çocuklar tarafından da etkin biçimde kullanılan bir başka dilin durumu farklı farklı değerlendirilmelidir.
Болот. Болбой калбашың окшойт.
Dillerin yok olmaması için alınabilecek ilk önlemlerden biri ana dili ya da atalar dili bilincinin güçlü bir şekilde yerleştirilmesidir. Tehlike altındaki çoğu dilin konuşurları yaşlı nesil olduğundan onların ölümüyle genç nesle aktarılması olanaksız hale gelecektir.
Nesrin Hanım, iki dakikanız var.
Hemen toparlamaya çalışayım. Kasım iki bin üçte Kyoto'da sunulan UNESCO'nun dillerin yaşaması ve tehlikeye düşmesiyle ilgili dokuz basamaklık e, Sunumu görüyorsunuz. Bunu dün de sundular. O yüzden geçiyorum. Zamanımız azaldığı için dilleri yeniden canlandırma programlarından bahsedeceğim. Bunlardan ilki toptan daldırma ya da Total Immersion programı. Bunu hiç kimse çevirmediği için belki siz başka bir terim önerebilirsiniz. E, bunda pek çok dil bilimcinin ve eğitimcinin e, dili yeniden canlandırmak için en iyi yöntem konusu, olduğu konusunda hemfikir olduğu bu programda dilin e, yaşama ve çevreye adapte edilmesiyle e, dil yeniden canlandırmaya çalışılır. E, söz gelimi Galler'de bu uygulanmakta. Asansörden her türlü trafik işaretine kadar, her türlü broşüre kadar her yerde Gal dilinde e, ikinci bir çeviri yer alıyor. Böylece siz o topluma yeniden, e, o dile yeniden toplumun her alanında dalmış oluyorsunuz ve yeniden canlanma, canlandırmak için kullanılıyor. Bununla ilgili birçok örnek var ama e, artık basıldığı zaman görebileceksiniz. İkincisi kısmi daldırma veya iki dilli programlar. Bunlar da genellikle yerel dilin yanı sıra İngilizcenin öğretimi için kullanılan bu dilde, e, bu programda erken yaşlarda başlatılmaktadır program. Yok olma tehlikesi altındaki diller için de rahatlıkla kullanılabilecek niteliktedir. İkinci ya da yabancı dil olarak yerel dil, bir dilin yalnızca yaşlı nesil tarafından kullanılması ve günlük hayatta başka bir dil kullanılma, kullanılmaması durumudur. Genç nesle ataların dilini öğretmek için uygulanan programlardandır. Kızılderili dilleri ve bazı Sibirya dilleri için uygulanmıştır. Toplum tabanlı programlar, birçok dil doğal öğrenmeyle ya da gayri resmi yollarla edinildiği için okula gitmeden de gözlem yaparak, taklit ederek, hata yaparak ve deneyerek atalar dilini konuşabilmek ve kullanabilmek mümkündür inancıyla e, hareket eden bir programdır. Günlük yaşamda kullanılan dilin öğrenilme stilleri kullanarak ve öğrencilere herhangi bir yönerge vermeden e, yemek pişirme, e, bahçecilik gibi günlük aktiviteler içinde öğretilir. Usta Çırak programı, on sekizinci yüzyılda yaklaşık yüz civarında olan ve sadece dördünün konuşur sayısı yüzden fazla olmak üzere yarısı yok olmuş Kaliforniya eyaleti yerli dillerini hayatta tutmak için bin dokuz yüz doksan ikide uygulanan bir programdır. Ve bunda da yine e, bir usta ve onun çırakları şeklinde e, devam edilir. Asla bir başka dil konuşulmaz, e, yaşatılmaya çalışan dille e, hayat idame edilir. Dilleri yeniden düzenleme programları çeşitli kaynaklarda diriltme, yenileme, uyanma, canlanma adlarıyla da anılan bu programlar artık konuşuru kalmamış diller için uygulanmıştır. Şu anda beş milyonun üzerinde kişi tarafından kullanılan İbranice bu programla diriltilmiş dillerden birisidir. Son olarak belgeleme, bu hepsi için aslında çok önemli. Belgeleme dil bilimcileri ve dil araştırmacılarını ilgilendiren bir gereklilik değildir. Hem dilleri canlandırmak için, bunların sözlüklerini hazırlamak için, dil bilgilerini hazırlamak için, her türlü şey için gerekli olan bir e, etkendir.
Sonuç olarak sonuca geçiyorum artık, özür dileyerek. Dilin ait olduğu toplumun tarafından değer görmesi çok önemlidir. Toplumca destek görmesi, desteklenmesi çok önemlidir. Bu kurum, kuruluş ve kişilerce olabilir. Tabii bunun için gerçekten e, önemli bir e, ana dili bilinci olması gerekiyor. Dilin varlığının amaç haline getirilmesi, kişi, kurum ve kuruluşlardan maddi ve manevi destek sağlanması, geniş bir kayıt sisteminin oluşturulması, genç nesle aktarımının mutlaka mümkün hale getirilmesi, gerekiyorsa topluma eğitime, çünkü bazı dillerin e, konuşurları, konuşur sayısı yeterli olabiliyor ama bu e, dillerin e, konuşurları herhangi bir dilde okuma yazma bilmediği için belki bunları eğitmek gerekebiliyor. Teknolojiden mutlaka yararlanma, uzmanlarca eğitici yetiştirme ve materyal hazırlama. Tüm bunların hazırlanmasında e, bir dilin yeniden canlandırılmasında önemli olan e, unsurlardan biri. Sabırla beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Nesrin Hanım'a teşekkür ediyorum. İsterseniz inmeyin. E, ikinci konuşmacımız burada yoklar.
Tabii.
O nedenle tartışma kısmını üç dakika olarak, e, çünkü konuşmanız da birazcık iki üç dakika aldığı için şimdi yapabiliriz. Sorusu olan e, arkadaşımız var mı hocamız Nesrin Hanım'a?
Evet, ben vereyim sen.
Ben de
Buyurun hocam.
ben başkası. Ee, evet, çok e, düzgün bir şekilde özetledi Nesrin Hanım bize konuyu. Teşekkürler kendisine ee, bu özetleme için. Okul dilinden söz etmediniz. O çok önemli. Okul dili e, muhakkak bahsetmek lazım. Çünkü okul dilidir aslında insanları biçimleyen her şeyden önce.
Hı hı.
Yani bugün Almanya'da büyüyen çocuklar da e, evde ne kadar iyi e, Türkçe konuşulursa konuşsun okul dilinden, yani sokakta öğrendikleri Almanca'nın ötesinde eğer okulda iyi bir eğitim almışlarsa hayatlarını belirleyen genelde o dildir.
Hı hı. Hı hı.
Çok özel şartlar olduğu zaman eğer olursa evdeki Türkçe birinci dilleri olur ama okul dili son derecede önemlidir. Ben birçok noktaya değinebilirdim fakat ama sona geçeceğim. Yani sıraladığınız alınabilecek tedbirler. Aslında bunların hepsi suni şeyler. Yani bu yöntemlerle diriltilmiş olan tekrar konuşulmaya başlanmış olan bir tek dil vardır. O da İbranca, yani yeni e, İbranca, yeni İbrani ve o bambaşka bir meseledir tabii. O bir halkın dine temeli alan, din temeline üzerinde yeniden büyük muazzam felaketlerden sonra kendisine kurtarıp bir halk olarak dünya sahnesine çıkması ötekilerle hiç karşılaştırılabilecek bir şey değil. Fakat öbür programların hepsi başarısızdır, çok az başarılıdır. Bunlarla hiçbir şekilde bir dili kurtarmak, yeniden diriltmek mümkün değildir. beş on kişinin kurdukları dernekler olarak kalmıştır bunlar veya en fazla işte kendilerine proje arayan, kendilerine bir iş arayan <laughs> insanların yaptıkları projelerdir. Genelde başarısız kalırlar. Bir tek bunların arasında yeni nesillere ana dilinin değerini aşılamak için bir yerde yer aldı galiba, o da sizinkinde. Gönüllü, gönüllü ve ana dili bilinci olan ve o dilin konuşuru olan kimselerin gönüllü olarak seferber olması biraz bir şeyler kurtarabilir ama o da hiçbir zaman çok uzun süreli olmayacaktır. Yani bir dile ölmekte olan, konuşur sayısı çok azalmış olan bir dile kurtarmak aslında imkan dahilinde olan bir şey değildir. O dil ölecektir. Bilinçli konuşurların e, çabası sonucunda bu ölüm süreci biraz uzatılabilir. Yeniden yeniden diriltmek de ancak işte İsraillilerin yaptığı gibi büyük bir seferberlikle olur. O bu anda kaybolma tehlikesine maruz olan dillerin hiçbirine herhalde herhalde nasip olmayacaktır. Benim kanım bu.
Hı.
Teşekkür ederim.
Sizin, sizinle aynı görüşteyim.
Teşekkür ederiz hocam.
Ee, birçok söylediğiniz şeyi bu e, okullardaki eğitimlerden falan bahsetmek istedim ama iki dakikam kaldığı için telaşlanıp birçok şeyi atladım. Ee, yeni nesillere aktarmak gerçekten en önemli şey. Ee, hiçbirisinin gerçekten çok etkili olamayacağı konusunda çok haklısınız. Ee, İbranca'nın yeniden diriltilebilmesindeki başarında e, en önemli katkı bence din dili olması. Eğer din dili olmasaydı onun da yeniden canlandırılması mümkün olamazdı. Ee, bir başka şey, e, mesela Usta Çırak programıyla denemişler. Çok başarılı olmasa da insanlar e, gerçekten <coughs> hiç değilse dil bilinci kazanmışlar. E, bir de ben şöyle düşünüyorum. E, insanların dilleri acaba niçin yok oldu?
En önemli etken her zaman dış güçlerde arıyoruz. Ekonomik nedenler diyoruz veya işte baskı diyoruz, politik şeyler diyoruz ama politik baskı görüp hala dillerini en iyi şekilde konuşmaya devam eden insanlar var. Demek ki ana dili bilincinin çok iyi yerleşmesi gerekiyor veya atalar dili bilincinin. Onu yerleştirirseniz hiç değilse geciktirebilirsiniz. Ve iki dilli eğitim programları e, ben e, bahsettim ama biraz fazla hızlı geçtiğim için gerçekten çok önemli. E, yani mesela Orta Asya'daki soydaşlarımız çoğunlukla Rusçayı kullanıyorlar ama kendi dillerini evde de konuşuyorlar. Belki iki dilli eğitimle e, bugün durumları o dillerin çok daha iyi olabilirdi.
Evet, toparlayalım mı Nesrin Hanım, tamamlayalım mı?
Ben bitirdim zaten.
<clears throat> Nesrin Hanım'a çok teşekkür ediyoruz bu bildirisi için. Ee, ben izninizle bir cümle söylemek istiyorum. Ee, benim alanım değil elbette bu konular ama <clears throat> e, ben bir kültür araştırmacısı olarak dilin canlı kalabilmesi için kültürel geleneklerin de diri tutulması gerektiğini düşünüyorum. Bunu mutlaka çoğumuz düşünüyoruz ama e, belki e, Sayın Tezcan hocamızın da belirttikleri gibi birçok önlem yapay kalmaktan öte gidemiyor. Tabii ki dedikleriniz de var ama e, kültürün canlı tutulmasına da kökeninde çaba göstermek gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum Nesrin Hanım.
Ee, soru sorabilir miyim? Acaba bir soru sorayım.
Soru, e, süremizi kullanmıştık ama bir dakikada tamamlarsak.
Ee, şimdi Orta Asya Türklerine baktığımız zaman e, ve diğer e, Rusya'da olsun, Çin'de olsun yaşayan Türklere baktığımız zaman e, mesela İslamiyet'e geçmiş, İslamiyet'i kabul etmiş Türkler deyince e, şimdi kaybolmakta e, olan e, Türk topluluklarından çıkar. Şimdi e, Rusya, Çin e, ve azınlıkta olan şey ülkelere baktığımızda daha çok e, İslamiyet'ten uzak kalmış toplumları gö- e, görüyoruz da mesela Altaylar'da olsun, Hakaslar'da, Tuvalar, Tuvalılar'da olsun. Şimdi bunda dinin rolü var mı yani mesela Türkçenin korunmasında? Sizin görüşünüz. Teşekkür ederim.
E, dilin korunmasında İslami olmamalarının rolü mü?
Yani var mı diyorum.
Yani e, o açıdan da belki değerlendirilebilir ama e, İslam e, dinini benimsemiş Türk topluluklarının da dilleri hala devam ettiğine göre demek ki çok da büyük bir tehlike değil. Tabii ki e, sizin kabul ettiğiniz dile ait bazı terimler, hangi dini kabul ederseniz din dili çok önemli. Dilinizi mutlaka etkileyecek ama e, İslam dinini kabul etmiş e, Türk topluluklarının da dillerinde herhangi bir şey yok diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederiz Nesrin Hanım.
Ee, çok teşekkürler. Şimdi e, izninizle bir sonraki konuşmaya geçmemiz gerekiyor. İkinci konuşmacımız Moğolistan'dan ulaşım güçlüğü nedeniyle henüz ulaşamadıkları için e, bugün on sekiz on beşte Mehmet Akif Ersoy Salonu'nda konuşacaklar. E, şimdiki konuşmacımız Doktor Yaşar Kalafat. E, değerli hocamız e, Doktor Kalafat'ı halk inançlarıyla hepimiz çok iyi tanıyoruz. E, kendileri kaybolmakta olan Türk topluluklarının topluluklarından Hatun Türkleri ve Türk halk inançlarındaki, özür diliyorum, Türk halk inançlarındaki yerleri konulu bildirisini sunacaklar. Buyurunuz hocam.
Bunu kapatabilir miyim? Teşekkür ederim Sayın Başkan. Salonu saygıyla selamlıyorum. Organizasyona da davetliler arasına beni aldıkları için teşekkür ediyorum. Bu bildiride alandan derlenmiş e, malzemeyi Turan Can Bey derlerler. O şimdi Afgan şeyde pardon e, Afrika'da. E, benim katkım diğer şeylerle, e, Türk kesimlerle olan e, ortaklıkları itibariyledir. Birinci tekil şahıs kullanırken zaman zaman Turan Bey'i kastetmiş olacağım. Bu bildiride Hotan Hatan Türklerinin Türklerine dair yerleri, yurtları, nüfusları, yaşam biçimleri, bu adı alışları gibi hususlara dair genel tanıtıcı bilgiler verdikten sonra onların inanç kültürlerine dair bazı açıklamalar yapacak ve bunların diğer Türk kültürlü halkların halk inanmaları ile karşılaştırmaları cihetine gidilecektir. Moğolistan'da bulunan Türk topluluklarından Hotan, Hatun Türkleri kaybolmaya yüz tutmuş Türk topluluklarından birisidir. Diğer Türk toplumu ise, ki buradaki diğer Türk toplumu ise başkente bin yedi yüz kilometre mesafede e, batıda bulunan Moğolistan'ın ikinci büyük şehri olan Bayan Ulgi Ulus ilinin Harialan